Evet.
Vay
Cennetcehennem Mağarası'nın en alt kısmına indik.
Hayır benim
Asım burası cennet.
Nerede Ayirme'nin burnu?
Cennet çökeğiymiş.
Aa, ne gördüm ben göremedim onu. Ayirme'nin burnunu görmüş burada arkadaş. Nasıl gördü bilmiyorum ama. Evet.
Iron Man. Iron Man.
Evet.
Alo. Alo. Telefon çekmedi olduğum yerde. Yok da başka bir yerdeyse telefon çekmiyor.
Şu yapraklar hangi bitkiye ait? Bir inceleriz. Evet.
Ne oldu? Mesaj mı?
Ya yok, fatura varmış da gidin caydan.
Çok hızlı götürüyorsun. Çok hızlı götürüyorsan ben
Halil bak burada şeyler var. Halil şuradaki şeyi görüyor musun?
Hı.
Yazı.
Yazı.
Ne yazıyormuş?
Aa. Evet, burada bir yazıt bulundu. Şu şekilde tarihi bir Yunanca.
Aa Halil ne yazıyormuş biliyor musun?
Ne yazıyormuş?
Bu obruğa ve çalı çırpıya ve ormana girmeden önce Arimoil toprağında gürüldeyen Aos nehrinin ışıksız akıntısı görüşümü tam kapatmadan ben Eupapis, Pan ve Hermes'in bağışlayıcılığını diledim. Vay be!
2018'de sevgili tamam.
Milattan önce 1. ve 2. yüzyıllar diyor.
Buralarda su falan mı varmış sence? Akıyormuş belki de. Olabilir. Kurumuş.
Pan ve Hermes'e yalvarıyormuş.
Evet, bu şekilde.